Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasin Hoca. Bugün sizlerle ünsüzlerle ilgili ses olaylarından ünsüz düşmesi konusunu göreceğiz. Önemli noktalarına vurgu yapacağız. Sonrasında pekiştirme sorularıyla da dersimizi sonlandıracağız arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce abone olup beğen butonuna basmayı ihmal etmeyelim. Hadi bakalım, hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Evet, ses olayları veyahut da bir diğer ismi ses bilgisi arkadaşlar. Bundan önce ki bundan önceki videomuzda sizlere ünlülerle ilgili ses olaylarını anlatmıştık. O videomuzda takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz ve dinleyebilirsiniz. Bu videomuzda neyi göreceğiz arkadaşlar? Ünsüzlerle ilgili ses olaylarını göreceğiz. Hadi bakalım ilk videomuzdan başlayalım. Neymiş ilk konumuz? Ünsüz düşmesi veyahut da ses düşmesi, ses yitimi olarak da bilinir arkadaşlar. Tamam. Ünsüz düşmesi, ses düşmesi veya ses yitimi olarak da bilinir. Bakalım kaç şekilde göreceğiz bunu? Hemen başlayalım. Bu sözcükler arkadaşlar cık cik veya cek eklerini aldıklarında sonundaki k düşüyor. Bak şimdi sıcak kelimesine bak. Cık ekini alınca ne oluyor? Sıcak, sıcacık oluyor. K ünsüzü düştü. Çabuk kelimesi ne oldu? Çabucak olunca K ünsüzü düştü. Ufak kelimesi ufacık olunca aradaki K ünsüzü düştü. Devam edelim. Sağlık kelimesi. Hani diyoruz ya sağlıcakla kalın diye. Sağlıcakla kalın diyoruz ya arkadaşlar. Sağlıcakla kalın derken buradaki K ünsüzü düştü. Küçük kelimesine bakalım. Cık cik cuk cük ekini almış. Küçücük olmuş, K ünsüzü düşmüş. Minikten minicik, K ünsüzü düşmüş. Yumuşak kelimesine bakalım. Cık cik ekini almış, yumuşaktan yumuşacık. Ve bir örnek daha verelim arkadaşlar. Büyük kelimesine dikkat edelim. Büyük kelimesi yine cek cak ekini alacak ve büyüyecek olacak. Büyüyecek. Hani diyoruz ya büyüyecek, yani büyümeye yakın. Büyüyecek, büyümeye yakındaki bu büyüyecekteki K sesi de ne olmuş arkadaşlar? Düşmüştür. Evet, tekrar sıcacık, çabucak, ufacık, sağlıcakla kalın, büyüyecek, yumuşacık, minicik, küçücük. Evet, bunlarda ne varmış arkadaşlar? Ünsüz düşmesi varmış. Yine L sesinden önceki K düşer arkadaşlar. Bakalım. Yüksek kelimesi. Aman çok güzel bir kelime bak. Yükseldi, yükseliyor, yükselecek bak. Yükselmek kelimesindeki K ünsüzü düşmüştür.
Yine alçalmak kelimesindeki alçalmış, alçalmak kelimesinde arkadaşlar K ünsüzü yine düşmüştür. Alçalmak ve yükselmek kelimelerine aman ha aman dikkat edelim. Olur mu? Ufak, yine burada söyledik, cık cık ekini aldı, düştü. Aynı zamanda ufaldı dediğinde, ufalmak dediğinde ben ne yapıyorum? K ünsüzünü düşürüyorum arkadaşlar. Seyrek kelimesine aman ha aman buna dikkat edin. Buna özellikle dikkat edin. Sakın şu seyrelmeye seyirden seyrelmek falan diye bir şey söylemeyin. Seyirden seyrelmek öyle bir şey yok. Aman arkadaşlar lütfen dikkat edin. Bu kelime seyrektir. Tamam, seyrek. Evet, seyrek kelimesindeki K ne olmuş? Düşmüş seyreldi kelimesindeki. Devam. Yine küçümseme kelimesindeki şuradaki K kelimesi, K özür dilerim K ünsüzü ne olmuş? Düşmüş arkadaşlar. Tamam, küçümseme, seyreldi. Aman şu seyreldi kelimesine dikkat edin. Ufalmak, alçalmak, yükselmek kelimelerinde ne oldu arkadaşlar? K ünsüzü yine düştü. Evet, ast, üst kelimelerine bakalım. Ast artı teğmen kelimesi, üst artı teğmen kelimesi. Bak ne oluyor? Bu aradaki şu T ne oluyor arkadaşlar? Düşüyor. Ast teğmen ve üst teğmen oluyor. Tamam. Dikkat edelim. Ast teğmen ve üst teğmen kelimelerindeki T ünsüzü ne oldu? Düştü arkadaşlar. Ama rast gele, ast subay ve üst subayda bunlar aynen kalıyor. Bunlara dikkat edelim. Olur mu? Bakın hele ki şu rast kelimesine bak ne yapıyoruz? Biz haydi rastgele diyoruz değil mi? Rastgele diyoruz. Yok böyle bir kullanım arkadaşlar. Bunun doğrusu rast geledir. Tamam, dikkat ediyoruz. Ve size can alıcı notlardan bir tanesini söyleyeceğim. Her yerde bu yukarıdaki örnekleri bulabilirsiniz. Her yerde bunları bulabilirsiniz. Ama ve lakin şu örnekleri çoğu yerde bulamazsınız. Evet, kızarmak kelimesinde arkadaşlar kızıldır bak. Kızıldaki ı ünlüsü ve R ünsüzü düşmüştür arkadaşlar. Kızarmak kelimesine dikkat. Bak ne olmuş? Kızıldan kızarmak. Hem ı ünlüsü düşmüş hem L ünsüzü düşmüş arkadaşlar. Dikkat edelim. Yine hakeza yeşermek kelimesi. Bak ne oldu? İ ünlüsü ve L ünsüzü düştü arkadaşlar. Dikkat edelim, olur mu? Kızarmak ve yeşirme, yeşermek kelimeleri on numara bomba kelimelerdir arkadaşlar. Onlara ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Evet. Adaş diyoruz değil mi? Adaş. Adaş kelimesi bakın ad artı daştan gelir arkadaşlar. Ad artı daştan gelir.
Ne oluyor? Evet, D düşüyor arkadaşlar. Kalkdırım. Bak bak bak, on numara bir kelime, on numara. Kalkmak kelimesine dırdır ekini getirdik. Ne oldu? Şu aradaki K ünsüzü düştü. Demek ki kaldırım kelimesinde, adaş kelimesinde ne varmış? Ünsüz düşmesi varmış arkadaşlar. Ünsüz düşmesi veyahut ses düşmesi, ses yitimi varmış arkadaşlar. Tamam. Ünsüz düşmesi dediğimde neye dikkat ediyorum? Şu harfe dikkat ediyorum arkadaşlar. Tamam. Bu harfe özellikle dikkat ediyorum. Arayacağımız ilk harftir K ünsüzü. Tamam. İlk ne yapıyorum? K harfi düşmüş mü düşmemiş mi ona bakıyorum. Sıcacık, çabucak, ufacık, yumuşacık, sağlıcak, büyücek, minicik, tefecik. Bakın arkadaşlar hep K sesini düşürdüm burada. Tamam. K ünsüzü düştü. Dediğim gibi addaş kelimesi, kaldırım kelimesi, ona da ne yapıyorum? Dikkat ediyorum. Evet, hadi bakalım pekiştirme sorularına geçelim ve dersimizi sonlandıralım arkadaşlar. Evet, soru bir. Aşağıda verilen cümlelerin hangisinde ünsüz düşmesi yoktur? Evet, ünsüz düşmesi. Neye bakacağım? İlk bakacağım şey K olacak arkadaşlar. Doğru mu? Eşyaları ufacık bir valize koyup evden çıktık. Evet, ufacık. Bak ne oldu? Ufak kelimesi. Cık cık ekini aldı, düştü. Ufaktan ufacık. Minicik ayaklarıyla merdivenden çıkmaya çalışıyor. Bak, minik kelimesi ne oldu? Minikten minicik. K ünsüzü düştü arkadaşlar. Küçücük bir yatırımla bir anda yükseldi. Bak bak bak. Küçük. Ne oldu? K ünsüzü düştü. Daha yüksek kelimesi değil mi arkadaşlar? Alçalmak ve yükselmekte de ne vardı? K ünsüzü düşüyordu. Bakın burada da var. Saçları iyice seyrelmişti. Evet, saçların seyrelmesi seyrek kelimesiydi değil mi arkadaşlar? Buna ne yapıyorduk? Özellikle dikkat ediyorduk. Bunda da var. Ast subay, haydi rast gele diyerek yanındaki askeri gönderdi. Bakın ne demiştik? Ast subay, üst subay, rast gele kelimelerindeki bu T ne olmuyordu? Düşmüyordu arkadaşlar. O yüzden cevabım Edirne. Evet, ikinci sorumuza geçelim. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde ünsüz düşmesinin örneği yoktur? Çocuğun montu iyice ufalmış artık. Bak, ufaktan ufalmış var. Kızımın saçları banyodan sonra yumuşacık olur. Evet, yumuşaktan yumuşacık var. Sıcacık gülüşüyle insanların içini ısıtıyor. Sıcaktan sıcacık. Bak var. Adaş olduklarını tartışınca öğrendiler. Evet, addan adaştı değil mi arkadaşlar? Burada da var. Sağlıklı beslenmek için çabalıyoruz. Evet, burada herhangi bir şey var mı? Yok arkadaşlar.
Cevap Edirne. Hadi bakalım. Kaldırımlar, özür dilerim. Bu cümledeki altı çizili sözcükte görülen ses olayının benzeri hangisinde vardır? Çok güzel bir soru arkadaşlar. Tam Ö S Y M'nin sevdiği bir sorudur. Ne yapıyoruz? Bu soruya dikkat ediyoruz. Çıkar mı çıkar, çıkmaz demeyin. Yazın bir kenara bu soru tipini. Tamam. Bu soru tipini bir kenara yazın, not edin. Tamam. Yukarıda bir ses olayı veriyor. Size aşağıdaki şıklarda bulmanızı, aynı ses olayın bulmanızı istiyor. Devam edelim bakalım. Kaldırımlar, çilekeş yalnızların annesi. Evet, Necip Fazıl'ın çok güzel bir şiiridir değil mi? Kaldırımlar şiiri. Devam. Hangi olay var? Kalkmak kelimesi. Kalk, dırmaktır değil mi arkadaş? Kalkmak, kaldır, kalk, kaldırmak. Evet, K ünsüzü ne oldu? Düştü. Yani burada ne var? Ünsüz düşmesi var değil mi? Ünsüz düşmesi. Haydi bakalım. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum? Var mı? Yumuşak. Yok, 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 yok. Geç. Bu aralar derslerime seyrek çalışıyorum. Seyrek. Evet, seyrelmek deseydi olacaktı, yok. Sağlığı bozan yiyeceklerden uzak durmalıyız. Evet, sağlık, sağlıcak deseydi olurdu. Yok. İnsan ne kadar yükselirse gönlü o kadar alçalmalıdır. Çok güzel bir söz değil mi arkadaşlar? Evet, yükselmek ve alçalmak kelimesine ne yapıyorduk? Dikkat ediyorduk arkadaşlar. Yüksekten yükselmek, alçaktan alçalmaktı değil mi? Bu K ne oldu arkadaşlar? K ünsüzü düştü. Sanki cevap çıktı gibi bakalım. Kısacık boyuyla herkese kafa tutuyordu. Evet. Herhangi bir şey var mı? Bakıyorum. Yok. Cevap Denizli. Haydi bakalım devam. Aşağı, yukarıda verilen cümlelerin hangisinin altı çizili sözcükte ünsüz düşmesi vardır? Evet. Yine çok güzel bir soru arkadaşlar. Haydi bakalım. Gördüğü ilk ağacın altına dinlenmeye gitti. Ağaç kelimesi. Hemen şuraya teker teker kelimeleri bir yazıp bir inceleyelim arkadaşlar. Tamam. Evet, ağaçtan ağacın olmuş değil mi? Bakın bir kelimenin sonunda P, Ç, T, K varsa bu ne yapıyordu arkadaşlar? Ben buna ne diyordum? Yumuşuyordu değil mi? P, B oluyorsa, Ç, C oluyorsa ben buna ne diyordum? Ünsüz yumuşaması diyordum arkadaşlar. Doğru mu? Ünsüz yumuşaması. Evet, güneş tepeye doğru yükseliyordu. Evet, yüksekten yükselmek değil mi? Yüksekten yükselmek. Evet, burada ne var arkadaşlar? Ünsüz düşmesi. Evet, bize soruyordu. Cevap ne? Çıktı. Diğer şıkları da bir ne yapalım? İrdeleyelim. Susuzluktan dudakları birbirine yapışmıştı. Evet, bu kelimem nedir arkadaşlar? Biri birinedir. Doğru mu? Biri birine. Evet, bir önceki videomda ünlülerle ilgili ses olaylarını anlatırken bu örneği vermiştim arkadaşlar. Bu aradaki i ünlüsü ne oluyordu? Düşüyordu değil mi? Ünlü düşmesi var diyorum. Devam.
Ağacın gölgesine sertçe bir oturuş yaptı. Sert C. Evet, burada ne var arkadaşlar? Sert Ç olmuş. Ben buna ünsüz benzeşmesi veyahut da ünsüz sertleşmesi diyorum arkadaşlar. Doğru mu? Devam. Allah'ım haddime değil ama bu ne kadar sıcak diye içinden geçirmeden de edemedi. Hadi kelimesi bak ne olmuş? Bir D daha almış. Ünsüz türemesi var arkadaşlar burada. Ünsüz türemesi veya ünsüz ikizleşmesi. Evet, türeme veya ikizleşme. Cevap yükseliyordu değil mi arkadaşlar? B şıkkı. Evet, videomuz burada sona erdi arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bunu tekrar tekrar dinleyin ve ne yapın, notlarınızı alın arkadaşlar. Söylediğimiz kelimelere özellikle dikkat ediyorsunuz. Evet, görüşmek üzere. Kendinize çok tatlı, çok iyi ve çok cici bakın arkadaşlar.